B T C Haber T V'den selamlar. Ben Melis Hazal Karagöz. dört Nisan Pazartesi gününde hafta başlangıcında yine çok kıymetli bir yayın gerçekleştireceğiz sizlerle. Çok da kıymetli bir konukla aslında birkaç haftadır düzenli olarak yayınlarımızı sürdürüyoruz zaten. Tunç Şatıroğlu'ndan bahsediyorum. Stratejist, finans uzmanı ve Kanal Finans kurucusu Tunç Şatıroğlu bugün yine bizimle birlikte olacak. Hem Bitcoin'i hem Ethereum'u hem de Ripple'ı bu haftada derinlemesine inceliyor olacağız kendisiyle. Bilgi akışları dahilinde nasıl bir hafta bizleri bekliyor olabilir? Hepsini soracağım kendisine. Hoş geldiniz Tunç Bey.
Hoş bulduk Melis Hanım. Hoş bulduk Melis Hanım.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Şahane, ben de iyiyim. Güzel bir hafta, umuyorum ki iyi bir Nisan ayı ekonomik açıdan da, e, bizi bekler mi diye konuşacağız ama şimdi arkadaşlarım da hazır böyle bir K J ile başlamışken aslında bugünün sıcak gelişmesini size sormak isterim.
Hı hı.
Bu kripto para yatırımcısına en azından psikolojik olarak nasıl yansır, böyle bir başlayalım dilerseniz.
Hı hı.
Çünkü bugün saat, e, sabah on civarında enflasyon oranları açıklandı. yüzde altmışın üzerinde bir beklenti vardı. Kaldı ki zaten yüzde altmış bir olarak açıklandı. Bu tabii gerçekçi bir veri mi? E, bunu tartışan uzmanlar da var.
Hı hı.
E, bugüne değin enflasyon oranlarını da bir söylemek isterim izleyicilerimize. üç Mart'ta açıklanan enflasyon oranında yıllık yüzde elli dört virgül kırk dörtlük bir veri, veri vardı elimizde. Aylıkta da yüzde dört virgül seksen bir oranında bir veri açıklanmıştı. E, bu noktada aslında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalar da önemli. Hemen ona da değinmek isterim. E F E'nin TÜFE'ye yansımasının neredeyse tamamlandığı söylenmiş ve ilginç bir şekilde en azından kendi kanaatimce dezenflas-, dezenflasyonun da bir süre içerisinde başlayacağı aktarılmış. Tabii bunlar, e, sizin için ne ifade ediyor? E, ne kadar gerçekçi açıklamalar ve kripto para yatırımcısı için bir can simidi olarak aslında Türkiye'deki bu enflasyon oranları kriptoya Türk yatırımcısı için daha da, e, ca-, cezbedici bir halde mi?
Hı hı. Peki. Şimdi şöyle, eee, yani üfe tamamen yansımış olsa bile Merkez Bankası'nın demesine göre üfe artmaya devam ediyor. Yani dolayısıyla orada daha yansıyacak çok, eee, kısım var. Ayrıca tamamen yansıdığına falan da ben inanmıyorum. Bu işler biraz daha zaman alıyor, eee, ve işte bu enflasyon gerçeği yansıtmıyor vesaire deniyor. Eee, o tartışmalara ben girmek istemiyorum. Mevcut e-, enflasyonun gerçeği yansıttığını varsaydığımızda dünyada enflasyonun en yüksek olduğu, e, yedinci ülke Türkiye. Yani bu TÜİK verilerine göre yedinci ülke biziz. E, yakın zaman içerisinde de e, Surinam ve Zimbabwe'yi geride bırakarak beşinci sıraya yükselebileceğimizi düşünüyorum. Birinci sırada Venezuela var zaten, ondan sonra işte, e, Lübnan, Sudan, Suriye vesaire gibi zaten işte bir, e, savaşla, iç savaşta ya da büyük bir ekonomik krizle, iflasla uğraşan, e, ülkeler var. Yani bizim üzerimizdekiler artık bunlar olmuş oluyor. Dolayısıyla yüksek enflasyon, e, bir süre daha devam edecek. Ayrıca daha da uzun süre ben devam etmesini bekliyorum. Çünkü yüksek enflasyonla mücadele etmek için sıkı para politikası uygulamanız gerekiyor. Seçime, e, doğru giderken bir hükümetin de sıkı para politika uygulamasını beklemek de çok gerçekçi değil. Daha popülist yaklaşımlar olması, daha böyle, e, muslukları açması, kesenin ağzını açması, etrafa para dağıtması yani beklenir. Yani enflasyonun daha da artması beklenir. İşte ne, ne yapılabilir? İşte şunlara can suyu olduk, bunlara canan suyu olduk, bunlara şöyle yardımcı olduk, işte krizin yaralarını sardık falan diyerek paralar dağıtılabilir. E, bu paraların, e, yaratacağı da tabii bir enflasyon illaki olacak. Yani enflasyon bizimle iki bin yirmi iki boyunca pek hız kesmeden kalacak gibi görünüyor. O zaman yatırımlarınızı, e, enflasyon karşısında ezdirmek istemiyorsanız ne yapabilirsiniz? Genellikle de, e, Türk insanı gider dolar alırdı bugüne kadar. Yani ve dolar alanlar da epey kazandı. Geçen sene mesela bu vakitlerde dolar aldıysanız bayağı bir şeyler kazanmış oldunuz bugüne kadar. Ama bundan sonra o kur korumalı mevduatla, hatta belki bir takım müdahalelerle de dolar kurunun baskılandığını görüyoruz. Yani öyle pek enflasyondaki yükseliş kadar dolar kurunda biz yükseliş görmüyoruz. Öyleyse demek ki dolar almak da yatırımcıyı enflasyon karşısında korumayacak gibi görünüyor. O zaman yatırımcının dolar cinsinden para kazanabileceği yatırımlar yapması lazım. Bunların içerisinde mesela değerli metaller olabilir, yurt dışı borsalar olabilir. Burada sorulan sorulardan bir tanesi de kripto para olabilir mi? Şimdi kripto para şöyle, çok para kazanabilirsiniz. Yani enflasyona karşı korunmak amacından daha ziyade çok para kazanabileceğiniz bir yer. Aynı zamanda çok da para kaybedebileceğiniz bir yer, çok riskli bir yer. O yüzden iyi takip etmeniz gerekiyor. Ee, ve e, kripto paralar sizi tabii ki enflasyona karşı korunmanın ötesinde daha da fazla kazandırabilecek gibi görünüyor. Çünkü biz dolar bazında bak, bakıyoruz zaten fiyatlara ve orada da zaten öyle bir yüzde on on beşlik falan bir yükselişler bekliyorsak zaten o yeterlidir. Yani enflasyon karşısında sizi korumaya yeterli ama daha fazlasını bekliyoruz.
Dolayısıyla burada ben kripto paraları alayım, yatayım, beni enflasyona karşı korusun diye bir şey değil. İşte vakitlice artık bunları alıp ondan sonra vakti geldiğinde de satmak gerekiyor. Yani biraz böyle trade etmek gerekiyor enflasyona karşı korunmak için. Ama ben bütün paranızla kripto para almayın derim yine de. Belli olmaz çünkü bir uygulama devreye alırlar. Derler ki biz işte Avrupa'da bundan sonra şöyle, e, yapılmasını istiyoruz, Amerika'da böyle yapılmasını istiyoruz. O gün çok ciddi bir satış gelebilir yani. O yüzden bütün paranızla kripto para almayın. Başka şeyler de almayın. Bütün paranızı tek bir, e, varlığa yatırmayın diyorum.
Evet, güzel oldu aslında. Yani sıcak sıcak enflasyon verileri açıklanmışken kripto para yatırımcısı için nasıl bir, e, anlam teşkil ettiğini aktarmış olduk izleyicilerimize. Her hafta yaptığımız gibi başlayalım mı? Grafiğinizi bir paylaşır mısınız bizimle Tunç Bey? Sonrasında Bitcoin'e nasıl bir seyir halinde bir bakalım.
Şimdi ş-, geçen, e, Perşembe günü konuşmuştuk değil mi? Perşembe, e, konuşmuştuk. Yani bir evet yükseliş oldu dedik ve ondan sonra buralar beni biraz rahatsız ediyor. Biraz düzeltme olabilir demiştim. Şöyle ki, e, orada da, e, şunu baz alarak söylüyoruz. Şimdi daha çok kurumsal yatırımcının girmesiyle birlikte kripto paralara, e, artık biraz böyle Nasdaq'la korelasyon oluşmuş oldu. E, eskiden pek öyle değildi. Yani kripto yatırımlarından anlayan, oradaki trendleri anlayan falan bir takım insanlar vardı. E, onlar kendilerine göre bir şeyler söylüyorlar. İşte şu bilmem Ethereum şeysi açıklandı, işte bu halving oldu, bilmem ne oldu gibi. Şimdi bunlar ikinci planda. Artık dünya borsalarındaki özellikle o Nasdaq'taki hareketler kurumsal yatırımcının gelmesiyle birinci plana ge-, gelmiş oldu. Dolayısıyla ben de orada bir zafiyet gördüğüm için, aynı şeyi Bitcoin'de de gördüğüm için söylemiştim. Şimdi şöyle bir S and P ile başlayalım isterim. Öncelikle, e, S and P.
Siz bu arada, e, grafiğimizi paylaşırken ben orada, e, bir bilgi notu aktarmak isterim. Editörümle programımıza çalışırken, e, şunu gördük aslında. Kurumsal yatırımcılar çok, e, sık rastlamayız ama Solana'ya gerçekten Mart ayında ciddi bir yatırım yaptılar. Ve Solana'da iyi bir, e, grafik göstermişti. Tabii konumuz Solana değil ama şundan bahsedeceğim. Şimdi tekrar kurumsallar Bitcoin ve Ethereum'a geçtikleri zaman Bitcoin ve Ethereum'da, e, dominansta bir yükseliş görür müyüz? Yoksa dediğiniz gibi aslında daha çok burada, e, borsalar, Nasdaq, Dow Jones gibi veriler bizim için her zaman daha mı önemli olacaktır?
Şimdi nasıl tek başına hisse bazında hareketleri öngörmek çok kolay değil ama genel şeyleri, e, öngörmek biraz daha kolaysa, işte burada da aynı şey. Yani o kripto bazında belki özel bir durum olabilir ama burada yani, e, Nasdaq'la korelasyondan bahsediyorsak Bitcoin zaten bu piyasanın altını, Ethereum'da gümüşü. Diğerleri diğer e, emtia gibi değerlendirilebilir. Yani o yüzden mesela paladyum çok iyi olabiliyor bazen, <laughs> bakıyorsunuz. Ondan sonra paladyum çok düşüyor ama altın belirli bir e, şeyde istikrarda gidiyor. İşte Bitcoin'de öyle bir şey. Şimdi şöyle, e, şu S and P beş yüzden bakacak olsak şu yirmi dokuz Mart'ta işte şöyle yükseldi. Biraz düzeltmeler falan olabilir dedik. Bir şeyler de olmuş ancak henüz tamamlandı diyemiyoruz. Yani şu dört bin beş yüze kadar gelmesi tamamlandığını bize söylemiyor. Biraz daha böyle yükselmesi gerekiyor. Tamamlandı, bitti diyebilmemiz için şöyle belki dört bin altı yüz altmış üçün kırılması gerekiyor S and P beş yüzde. Bunun için anlattık. Çünkü Nasdaq'ta da aynı hikaye var. Şimdi Nasdaq'ta da şöyle yirmi dokuz Mart'tan sonra bakın otuz Mart'ta düşüşe geçiyor. Şu Ichimoku bulutu, ha şundan bahsedeyim. Şimdi bu Ichimoku bulutu dediğimiz şey burası düz bir şekilde. Burası düz olduğu zaman bu fiyatları kendisine mıknatıs gibi çeker. Mıknatıs gibi çeker demek, mıknatıs da her şeyi çekecek diye bir şey yok. Mıknatıstan da kurtulabiliyor değil mi? Daha zor olabiliyor. Yani buraya, burada o yüzden yükseliş biraz böyle buraya gelebilir. Ee, gelmiş zaten. Bir, belki biraz daha aşağı gidebilir şöyle on dört bin altı yüze doğru. Sonra tekrar buraya gelir. Ama artık şu on dört bin dokuz yüz yedi, hatta on beş bin diyelim. on beş binden kurtulduktan sonra Nasdaq'ta yükseliş bekleriz. Yani Bitcoin'de de o zaman bekleriz. Şöyle toplam piyasaya baktığımız zaman toplam piyasada aslında iyi bir görüntü görüyoruz. Yani o, e, düzeltme Bitcoin'de olmuş ama toplam piyasa biraz daha güçlü hareket etmiş görünüyor. Şöyle ki işte geçtiğimiz hafta, bu hafta pek öyle bir düşüş yok. Ancak toplam piyasada da zorlanma olduğunu şu lacivert Kaufman hareketli ortalaması çizgisine kadar gelip oradan geri geldiğini ve şu pivot çizgisine kadar geldiğini görüyoruz. Yani zaten bunun normal olduğunu anlamak gerekiyor. Yani, e, iyi bir rally olmuş, önemli bir hareketli ortalama direncine kadar gelinmiş. Burada belki bir hafta, iki hafta geri çekilmeler, yatay hareketler olması normaldir. O zaman ne olur? Böyle bir yere, yerde beklersiniz. Yani daha önceden almanız gerekirdi. Burada almazsınız artık. Buranın kırılmasını beklersiniz. Burası kırılıyorsa o zaman alırsınız. Yok kırılmayıp buradan düzeltme devam edebilir.
Hı hı.
Daha aşağılara gelebilir. Ama şöyle, öyle veya böyle yükselmesini bekliyoruz. Yani Nasdaq'ta da rally'nin kaldığı yerden devam etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla kripto paralarda da benzer şeyin devamını bekliyoruz. Öyleyse e, buradan Şimdi tekrardan Bitcoin'e geçelim.
Tamam. O esnada, e, şu aslında ilgimi çeken bir konu oldu ama kriptolara ne noktada yansır onu merak ettim. Sizin videolarınızı izlerken bu A B D on yıllık, e, tahvil getirilerinden bahsettiniz aslında. iki yıllık ve on yıllık getirilerden bahsettiniz.
Evet.
E, tahvillerde bir gerileme beklediğinizden bahsettiniz. Ve bunun da diğer piyasalara olumlu yansıyabileceğinden bahsettiniz.
Doğru.
Şimdi bu diğer piyasalardan kastımız, e, başta bana altın, e, gibi gelse de bu kripto para noktasında doğru bir yerde mi duruyoruz yoksa kripto paraları bu noktada sizin dediğiniz tahminlerde ayırabilir miyiz?
Şimdi tabii ki o Amerikan on yıllıklar değerli metallerle ilgili bir konuydu. Eee, borsalara da bir miktar yansıması olabilir ama asıl yansıyacağı şey değerli metaller. Dolayısıyla borsalara sınırlı olacağı için yansıması kripto paralara da sınırlı olur.
Hı hı.
Kripto paraların kendi dinamiği var, borsaların kendi dinamiği var. Amerikan on yıllıklardaki olay daha farklı bir şey. Yani o daha ziyade altını etkiliyor. Çünkü altın, gümüş dediğiniz zaman işte bunların faizi, bir getirisi yok. Enflasyon ve diğer işte, eee, enflasyona göre tahvillerin getirilerindeki beklentilerle bunlar biraz, eee, korelasyonu olan şeyler. Borsalar pek öyle değil. Yani borsalarda tahvillerde, eee, faizler de artarken borsalarda artabilir. Orası daha farklı bir yapısı var. Borsa artıyorsa tabii ki kripto para biraz daha önden koşuyor, önden fiyatlıyor birtakım şeyleri.
Hı hı. Evet, Bitcoin'e devam ediyoruz galiba değil mi grafiğimizle?
Bitcoin'e devam edelim, eee, burada.
Ee, şimdi siz grafiğinizi açarken aslında araları da bir olabildiğince haber akışı sıkıştırmaya çalışıyorum. Geçen haftalarda konuşmuştuk zaten. Ee, Rusya'nın, e, yaptırımlara karşı olarak dost ülkelerle, e, kripto varlıklar noktasında enerji alım satımı imkanı sağladığı ve diğer ülkeler için de rubleyi zorunlu kıldığını konuşmuştuk. Bugün bir açıklama daha geldi bu arada. O açıklama da ilginç, e, paylaşmakta fayda var. E, Peskov yanılmıyorsam tekrar bir, e, kontrol edeceğim, e, ve aktaracağım seyircilerimize ama Rusya kanadından, e, ilerleyen dönemlerde yalnızca enerji için değil, diğer ticari, e, materyaller için de böyle bir şeyin getirildiği, getirilebileceği, e, konuşuldu. Şimdi böyle bir durum olursa, çünkü kripto varlıklar da bu noktada önemli bir zeminde. Böyle bir durum olduğunda kripto varlıklar sizce değer kazanabilir mi? Çünkü diğer ülkelerden de bu açıklamalar geldiği zaman Avrupa'dan, Amerika'dan, Fed'den kriptolara karşı daha riskli, e, enstrümanlar, dikkat etmekte fayda var. Daha, daha yasaklayıcı politikalar gelebilir gibi aslında cümleler duyuyoruz artık. Buna alışkınız. O noktada, e, regülasyonlar noktasında sizce durum nasıl olur? Bu Bitcoin'e nasıl yansır? Onu da böyle araya bir serpiştirmiş olalım grafiğimize bakarken.
Yani onlar daha ziyade Tether'le bu işleri yapıyorlar. Bu Tether'ler daha, eee, belki sıkı incelenebilir ve işte Amerika şey diyebilir, yani bir dakika bunun arkasında gerçekten bu dolarlar var mı? E, bir auditten geçsin falan denebilir ama e, biz buradaki eskiden de kripto para vardı, Tether yokken de vardı bu işler. E, o yüzden o Tether'i ilgilendiren bir konu olduğunu düşünüyorum. Kripto para piyasasını ilgilendiren bir konu olmadığını düşünüyorum. Ki Amerika'da zaten şu var yani bu kriptoyu kim alıyor, kim satıyor? Avrupa Birliği'nde de benzer bir şey çıktı. Yani bunu sen bir yere gönderiyorsan gönderdiğin adam kimdir? Bunun ben kimliğini bilmek istiyorum diyor Avrupa. Amerika'da da yani işler biraz böyle kim alıyor, kim satıyor onu bilmek şeyinde. Onun haricinde bir engelleyici bir şey olmasını beklemiyorum ben. Şimdi şöyle bir sıkıntı var burada demiştik ve bu sıkıntıdan sonra da işte geri çekildiğini görüyoruz. Şu kırk altı bin sekiz yüz altmış iki üzerinde kalamadığını görüyoruz. Bunun üzerine çıkıp şöyle tekrardan kırk yedi bin beş yüz falan olmadan da bu yükseliş tamamlandı diyemem. Çünkü şu görmüş olduğunuz yeşil çizgiye kadar gelmiş kırk altı bin iki yüz seksen dokuz. Buradan tekrar bir daha aşağı yapabilir. Şu kırk dört bin dokuz yüz elli, sekiz yüz elli sekiz dediğimiz şurası kırk dört bin dokuz yüz diyelim oraya. kırk dört bin dokuz yüze gelebilir, e, Bitcoin. Dolayısıyla yani burada bir düzeltme süreci içerisindeyiz. Ve o düzeltme süreci beklediğimiz bir süreçti.
Şimdi Hı hı.
Beklediğimiz bir süreçti.
Hı hı.
Geçen hafta söylemiştik. Başlamıştır. Henüz bitmemiştir. Ne zaman biteceği, ne zaman bitecek derseniz belki işte bir hafta, on gün bilemiyorum.
Geç.
Birkaç gün sürecek bir düzeltme. Ama ondan sonra önümüz açık olacak. Oralar e, bir fırsat verebilir. Yani biraz daha aşağı gelirse bir fırsat verebilir Bitcoin. E, iyi olur diye düşünüyorum yani yatırımcısı için. Yani şöyle bakması lazım yatırımcının. Ben bunu aldım. Bugün buna bir para verdim. Ve bundan e, bir hafta on gün sonra yüzde beş altı daha ucuzlamış bu. E, bunun zaten çıkmasını bekliyorsak biz biraz daha bir kenarda paramız varsa bu ne kadar iyi. Çünkü marketten bir şey aldığınız zaman fiyatı ucuzladığında seviniyorsunuz değil mi? Yani ben gideyim biraz daha alayım diyebiliyorsunuz. E, eğer sık çok kullandığınız bir şeyse, e, kenara koyabileceğiniz bir şeyse ucuzlamış ben alayım diyorsunuz. Bu, burada da biraz o şekilde düşünmek lazım. Çünkü o gene kripto para aynı kripto paradır. Aynı işlevini sürdürmektedir. Hisse senetleri için de bu şekilde düşünülebilir. Şimdi buradan Ethereum'a geçmeden önce sormak istediğiniz bir şey var mı? Yoksa?
Şunu merak ettim açıkçası. Geçen hafta sizden, e, Bitcoin için bir all-time high fikri almıştık. altmış yedi bin civarında olduğunu söylemiştiniz. Bu Nisan ayı için erken bir veri mi sizce?
Tabii ki evet. yetmiş altı bin, e, Nisan'da gelmesi tabii ki erken, yani daha önümüzdeki belki yazın, yaz aylarında gelmesini bekleriz.
Tamamdır. Bunu da öğrendikten sonra Ethereum'a geçebiliriz aslında şimdi.
Tamam. Ethereum'a geçelim.
Evet, Ethereum. Ethereum'da şöyle bir güzel bir kanalda yükselişimiz oldu, ee, ve buralarda biraz geri çekilmeler olabilir dedik. E, tam aksine Ethereum biraz daha yükseldi o noktadan sonra ama yükselişlerinde sınırlı kaldığını görüyoruz. Şimdi Bitcoin'de o beklediğimiz düzeltme oldu. Ethereum'da ise sınırlı bir şey oldu. Şöyle biraz aşağı doğru gelip tekrar yukarı gitmiş yani. Düzeltme çok kısa bir şey olmuş. E, şu anda bu üç bin dört yüz kırk yedinin üzerinde olması bizim için pozitiftir. Ethereum'da henüz bir düzeltme bu açıdan, e, yoktur. Ama bitti demek için de bir evvelki mumun işte ise üzerinde kapanmalı. Yani üç bin beş yüz otuz yedi, üç bin beş yüz kırk da diyebiliriz biz. üç bin beş yüz kırk beş tam şurası oluyor. Üzerinde kapanması gerekiyor. Çünkü Bitcoin biraz daha düşecek olursa Ethereum da düşecektir. Ve, e, orada da şöyle bir üç bin üç yüz otuz dört gibi bir yere doğru gelip ondan sonra yükselişe geçmesini bekleyebiliriz. Yani şu anda aslında buralar tehlikeli yerler. Burada bakın al verdiği ve artık yükselişe geçtiği yerler şurası. Yani iki bin dokuz yüzler. iki bin dokuz yüzden buraya üç bin dört yüz seksene kadar gelmişiz ve kısa bir sürede gelmişiz. Artık buralarda bir düzeltme yapıp gitmesi daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ve buradan, e, Ripple'a geçelim. Ripple.
Hı hı.
Beğendiğimiz kripto, orada da düzeltme bekliyorduk. Orada da düzeltme geldi şöyle. Ve o düzeltme de henüz tamamlandı diyemiyorum. Çünkü şu yeşil çizgiye kadar gelmiş sıfır seksen dört, elli dokuz. Oradan da tekrar bir daha bir aşağı yapabilir, sıfır seksene şöyle gelebilir. Tam da şu çizdiğimiz sıfır yetmiş sekize kadar gelmiş. Belki oraya kadar da devam edebilir Ripple. Ee, yani biraz daha böyle yataya saracak gibi duruyor Ripple. Zaten, e, bununla ilgili biliyorsunuz dava süreci de var.
Hı hı. Bunu bir
Onunla ilgili gelişmeler de burada etkili oluyor.
aktaralım onu seyircilerimize. Aslında bu hafta önemli bir hafta olacak. Ee, sekiz Nisan'da bir duruşma var çünkü. Ee, hatta Nisan ayı aslında Ripple için kritik bir ay. Yargıç tarafından açıklamalar gelmişti. Ee, taraflar S E C'nin sunmasından sonra en geç bir hafta içinde mahkemenin onayına sunmak üzere ortak bir önerilen program, e, sunacaklardır açıklaması geldi. Ee, Ripple davaları önergelerini, cevaplarını, e, sekiz Nisan az önce de aktardığım gibi iki bin yirmi ikide sunmalı dendi. Şimdi böyle bir açıklama var. Ee, tabii dolayısıyla sekiz Nisan'a kilitlenmiş durumda olacak özellikle, e, Ripple yatırımcıları. Bu da tabii, e, acaba Ripple'ın özgürce hareket etmesini engelleyen bir süreç olabilir mi? Yani korelasyon hareketlerine aktardığınız gerçi ama özellikle dava özelinde bu sekiz Nisan vurgusu önemli midir? Korelasyona yansıyacak mı sizce?
Yani, tabii ki, işte, burada pozitif bir şey olduğu zaman nasıl birdenbire çıktığını görüyoruz. Eee, negatif bir şey olduğunda da geri geldiğini de görüyoruz. Bunlar, yani, dava süreci pek öngörülebilir şeyler değil zaten. Amerika'da davaların büyük bir kısmı mahkemenin merdivenlerinde, eee, çözüme kavuşur. Çünkü anlaşılır karşılıklı, ııı, veya, işte, bir taraf geri adım atar vesaire öyle şeyler olur yani. Eee, o yüzden dava sürecinde pek bir şey söylemek doğru değil bu aşamada.
Şahane. Bu arada, e, geçen hafta da yaptığım gibi izleyicilerimizden gelen, e, sorulara odaklanmak istiyorum ama bu hafta genel olarak yorumlar, e, gözüme çarpıyor. Bir izleyicimiz Ethereum'un Bitcoin'i geçeceğini, e, söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz, e, diye sormuş. Özellikle Ethereum'un bu, e, yedi günlük hareketli ortalaması ve, e, yirmi dört saatlik hareketli ortalaması gerçekten Bitcoin iyi bir yerde olduğunu gösteriyor. Siz de söylediniz düzeltme gelmedi diye ama, e, bu tabii şimdi önemli bir nokta. Yani lider kripto paraya geçebilir mi sizce lider altcoin uzun vadede?
Eee, şöyle ki, şimdi zaten, eee, şunu belki sizde paylaşmadım, kendi kanalımda paylaşmış olabilirim. Şimdi bu Bitcoin dominance yani hakimiyet, eee, uzun süredir Kaufman hareketli ortalaması üzerinde kalıyordu. Fakat otuz Mart'ta aşağı doğru kırıldı. Yani dolayısıyla şimdi şu Ichimoku'nun da altındaki ikinci günüdür burada. Yani dolayısıyla buradan bu, e, hakimiyetin biraz daha, e, azalmasını, yani Ethereum'un belki bu ar-, bu arada biraz daha, e, iyi performans göstermesini bekleriz. Lakin bu mesela kırk bire kadar falan düşecek olursa, e, burada artık göstergede aşırı satış bölgesine gelmiş olacak. E, oralardan belki yeni bir yükseliş başlamasını bekleriz. Yani Ethereum bir, bir süre daha böylelikle iyi bir performans göstermeye devam edecek gibi görünüyor. Ama ondan sonra tekrar, ıı, döngü Bitcoin lehine dönebilir. Yani öyle bir şey olmayabilir. Ethereum Bitcoin'i geçemeyebilir bu durumda.
Bir izleyicimiz de Ethereum bu bahsettiğimiz önümüzdeki rally'e öncülük edebilecek pozisyonda mıdır diye sormuş.
Doğrudur. Yani yükseliş olduğu zaman Ethereum'un biraz daha, e, Bitcoin'e göre iyi gittiğini görüyoruz. Yani işte o yüzden altın gümüş, e, benzetmesi yapıyorum. Çünkü altın, yani o değerli metallerde bir rally başladığı zaman gümüş neredeyse iki katı daha iyi performans gösteriyor altına göre. Ethereum'un da Bitcoin'e göre daha iyi performans göstermesini beklerim.
Ee, bir izleyicimiz de Bitcoin'de düzeltme kırk üç bin üç yüze kadar olmalı mı diye bir soru sormuş. Ee, benim buradan anladığım galiba bu seviyeler kırk üç bin üç yüz seviyesi, e, rally yapmasını engellemeyen bir seviye mi gibi anlıyorum ama belki siz daha net aydınlatabilirsiniz bizi.
Yani kırk üç bin altı yüzde bir pivot bölgesi var. Onun kırk üç bin üç yüz diye bir şey nereden çıkmış bilmiyorum. Yani türlü hareketli ortalamalarla baktığınız zaman türlü seviyeler bulabilirsiniz. Her türlü analiz farklı şey olabilir. Şimdi genel olarak şunu söylemek istiyorum. Mesleği analistlik olan kişiler kendileri bir görüş bel-, e, belirtirler. Benim görüşüm işte şuraya kadar çıkması veya şuraya kadar düşmesi, işte bilmem neye göre daha iyi olması falan gibi. Ve bunun haricinde de başka görüşlerle ilgili olarak, e, katılıyorum, katılmıyorum veya işte bizim görüşümüz o değildir, budur haricinde yorum yapmazlar. Ama ben öyle görüyorum ki birçok mesleği bu olmayan kişiler sosyal medyada, e, aa o öyle mi demiş, o yanlış biliyor, bu aslında böyle olması gerekiyor falan gibi görüşler be-, beyan ediyorlar. Bu yanlış bir şey yani. Hem mesleki ahlak açısından yanlış bir şey, hem de yani bunu pozitif bilim olmadığı için doğrusunu hiçbirimiz bilemeyiz. Faydasını da, e, faydası olduğunu da düşünmüyorum bu tip, e, tartışmaların.
Güzel oldu bunu söylediğiniz yorumlarda birkaç, e, bunun cevabı olabilecek, daha doğrusu bunun sorusu olabilecek yorumlar görmüştüm. O noktada kıymetli oldu aktardıklarınız.
Hı hı.
E, atladığım bu hafta şu da önemli olacak ve piyasalara bir şekilde etkisi olacak dediğiniz bir akış var mıdır Tunç Bey? Eklemek istediğiniz bir şeyi artık yavaş yavaş sonlandıracağım.
Tabii yani bu düzeltme sürecinin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Ee, biraz sıkıcı oluyor bu tip şeyleri beklemek. Çünkü acaba daha düşer mi? Yok buradan tekrar çıkar mı falan gibi şeyler oluyor. İnsanlar da sabırsız oluyor. İşte bir hafta mı sürer, on gün mü sürer, iki hafta mı sürer, bilmem ne mi olur falan gibi. E, çünkü bir yataylık oluyor. O yataylıkta da pek bir şey söylemek mümkün olmuyor teknik analize göre. Ama sabırlı olsunlar, elinde olanlar. İlla ki buralardan çıkmasını bekliyorum. Bu seviyelerin daha üzerini göreceğiz biz bu sene. Ama almak isteyenler de hemen bu aşamada atlamasınlar. Çünkü bayağı bir geç kaldılar. Şimdi rally başladı. Artık buradaki bir düzeltmenin tamamlandığını bir görsünler. Ondan sonra alsınlar diyeceğim.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için Tunç Bey. Bir sonraki yayınımızda yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Evet, Tunç Şatıroğlu ile yine kıymetli bir yayın gerçekleştirdik. Bitcoin, Ethereum ve Ripple özelinde konuştuk aslında biraz daha. Bilgi akışlarıyla beraber tabii harmanlamaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Vaktinizi bize ayırdığınız için bir hatırlatma yapayım. Ee, kanalımıza abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız yayınlarımıza çok daha rahat ulaşabilirsiniz. Bizleri de çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. İyi haftalar diliyorum herkese.